Merhabalar sevgili takipçilerim. Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte portakalın bu bol olduğu bu zamanda portakallı anne kurabiyesi yapalım. Nefis, şahane bir lezzet. Yoğurma kabının içerisine yumurtayı, şekeri, yoğurdu, sütü, sıvı yağ, tüm sıvı maddeleri hepsini bir araya getirip el çırpıcısı ile çırpalım. Bir adet portakalı yıkayalım, kabuğunu da rendenin ince tarafı ile rendeleyelim. Onu da ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Bütün malzemeler birbirine geçecek şekilde çırpalım. Unu, kabartma tozunu ve vanilyayı katıyoruz. Unu dört su bardağından sonra kontrollü katalım. iki yüz milimlik su bardaklarıyla benim bu ölçülerimle beş su bardağı una tam denk geldi. Ama e, sizlerin e, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, yoğurdun sıvı veya katı oluşuna göre bu un miktarında değişiklik gösterebilir. O yüzden dört su bardağından sonra kontrollü bir şekilde katalım. Ele yapışacak, şöyle fazla katı olmayacak bir hamur elde edeceğiz. Hatta yuvarlarken yanımıza bir çay tabağının içerisine yağ bırakalım. Elimizi bandıra bandıra daha rahat bir şekilde yuvarlayabiliriz. Tepsimize yağlı kağıt serelim. Birer mandalina büyüklüğünde parçalar koparalım. Avucumuz, avucumuzun içerisinde yuvarlayalım ve tepsimize hepsini sıralayalım. Üzerine de toz şekerin içerisine bir pakette vanilya tozunu katıp ikisini birlikte serpiştirelim. Daha da lezzetinde göreceksiniz, farklılık olacak. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yirmi beş otuz dakika pişirmeye bırakalım. Mis gibi evin içerisini kokusu dolduracak. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Aşağıya yorum kısmına çiçek, böcek ihmal etmeyelim. Nereden seyrettiyseniz, hangi şehirden onu da yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.